Shadow Fight iki oynayacağız. Bugün Shadow Fight iki oynayacağız arkadaşlar. Yeniden hepinize merhaba. Şimdi buradan, buradan giriyoruz. Tabii ki benimki hileli arkadaşlar. Hileli yükledim ben. Buradan Happy Mod'dan indirdim arkadaşlar. Siz de isterseniz indirebilirsiniz. Happy Mod'a Shadow Fight iki yazınca çıkar zaten. Happy Mod'da bu arada e, paralı oyunları da hileli, hem hileli hem de normal yükleyebiliyoruz arkadaşlar parasız olarak. Neyse, şimdi ben biraz oynamıştım dün arkadaşlar. Burada turnuvada bayağı bir geldim. L Y N X koruma, hayatta kalmayı sevmiyorum ben. Rastgele ekipman, bunu seviyorum. Bana dün şey gelmişti. En son silah gelmişti. En son. Bakalım ne gelecek bana. İki round var. Round bir arkadaşlar. Hiç sevmediğim geldi. Karşıdakine çok güçlü. Hem ilk vurdu, a ben de ona kafa. Dün ben hiç hasar almamıştım arkadaşlar. Yani almıştım da bir maçta yani. Komple bir gün değil. Hayır, canım çok azaldı. Ama en güçlü silah geldi bana ya. Hiç yükseltmemiştim de bu silahı. Hayır. Canımız neredeyse eşit. Aa, bayağı vurdum kafasına. Aa, tamam. Şimdi ilk roundu biz kazandık. Round iki. İki maç kazanan direkt kazanıyor arkadaşlar burada. Eğer eğer birinciyi siz kazandınız, ikinciyi de ikinciyi de biz kazandık. Öyle round üç geliyor. Round dört olmuyor. Kaçıyor. Of, bayağı vurdu. Aynısını biz de yapalım. Ama kaçtı. Hep basacağım. Öyle kimin canı gitti? Aa, bunun. Hem kafasına da vurmuşum.
Oo, yine vurdum. Böyle böyle hep canını götürmeye çalışacağım. Öldü. Round üçe gerek kalmadı. altı tane combo yapmışım. Şimdi dual kilitlendi. Korumalara girelim. L N X ile ilk dövüştüğünde onu kolayca yendim. Ama maske maskeni indirdiğimde sağ. Neyse girelim. Of, kafama vurdu. Nasıl vuruyorsun ya sen? Ama canı çok azmış. Aynı silah mı var? Aa, yok. Aynı şeyi yaptık ama o bu silah bayağı bir vuruyor. O bana vurdu ama canım gitmedi az önce. Ne oldu bilmiyorum. Aha. Biraz gitti. Bir vursam ölür şimdi ama. Heh, tamam. Öldü. Round iki. O ilk vuruşu o yaptı. Kaçtı benden ama kazanması imkansız. Kafama vurabilir ama beni öldüremez. Oo. Aynı anda vurduk ikimiz de. Ama ben vurdum. Oo, bin yüz. on iki tane combo yapmışım. Yeni, yenilgim yalnızca L N X'in güçlenmesine hizmet eder. Her dövüşle hareketlerin becerisini ve nasıl yok edeceğini daha fazla öğrenir. Son koruma. Onur ve gelenek mi ha? Emir benim için yalnızca bir oyun alanı, küçük bir eğlence, zaten muhteşem olan kılıç becerilerimi bileme yolu. Ve onları sana şimdi göstermekten memnuniyet duyarım. Son korumadayız. Adı neydi? Züppe. Biz de gölgeyiz.
Ha bu arada arkadaşlar ben introyu tekrar yaptım arkadaşlar. Aynı introyu. Aynı introyu yine yaptım yani zaten videoyu başına belki koymuşumdur. Eğer koyabilirsem koymuşumdur arkadaşlar. Introyu tekrar yaptım yani. Artık intro koyacağım. Oo. Çok güzel vurdum. Kaçamadı. Ama iyi oynuyormuş yine de. Canı gitti. Güzel kaçış. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar size. Ya nasıl? Of, bayağı bir götürdü canını ama öldürmüşüm. Hep vurduğum için. İlk o vuruyor hep. Kimin canı gitti ya anlamadım ben. Hard. Havada vurdum. O vurmuş bana ama. Canım gitmiyor. Aa, az gitti. Of. Canım gitti bayağı. Yine gitti. Ay yok, ona vurmuşum. Of, bayağı vurdu. Öldürmem lazım. Öl. Arkadaşlar ben ben bu arada şey e, normalde başka bir oyun çekecektim arkadaşlar. Ama o oyun çekerken bir sorun oldu. Çekemedim. Ha, silahımı aldı. Silahım gitti artık. Ama neyse e, onu şey yap. Aa, round üçe geçtik bu arada. İşte arkadaşlar e, ben başka bir şey çekecektim. Adı Marvel Şampiyonlar Ülkesi. Ama onu çekerken bir sorun oldu. Tam orada da tam orada da oynaya başlamıştım. Çekemedim.
Neyse şimdi bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu be- beğenirseniz like atmayı unutmayın yani. Bu arada vurduk ama canı gitmedi. Yani hızlı hızlanma, hızlı koşu taktiği böyle arkadaşlar. Düşmanın yanına doğru koşuyor böyle. Of, bayağı iyi vurdu. Silahımı alamayacaksın. Hi, hayır. Kaybettik. Ne kadar para kazandık? dokuz. Zormuş. Turnuva yapalım biraz. Friend. Friend olsaydı. Abi benimle aynı silahı var. Ama kolay diyor. Hiç vurmadım ona. Şu ana kadar. Ha, bayağı kolaymış. Hiç vurmadım ama canı az sadece. Ayağını sıyırdı. Öldü. Daha hiç canım gitmedi ya sanırım. Ay yok, şimdi gitti. Bir ayağa kalkayım bir dur ya. Öldü. Videomuz on bir dakika olmuş bu arada arkadaşlar. Eğer videoyu ilerlettiyseniz tekrar söylüyorum. Ee, ben introyu koydum arkadaşlar yine. Yani yine yaptım. Introyu yine yaptım ben. Bu videonun başına koymuşumdur zaten eğer koyabildiysem. Yani introyu yine yaptım. Artık, artık video başlarına belki koyabilirim. Neyse. Şimdi devam edelim. Bu arada kazandık arkadaşlar. Bu çok kolay kadife. Canı çok az bunun. Ama güçlü bir silahı var. Hep kolaylar geliyor ya. Vurdu ama canım gitmedi. Bu arada soldaki benim arkadaşlar. Sağdaki o. Of. Oo. Oo. Bayağı iyi vurdum. Bir kafasından vurdum, sonra düşerken ayağından vurdum. Aa, şey koruyormuş. Zırh koruyor.
Daha çok can götürme şeyi vardı. Özelliği gelmişti. Kaybettim onu artık. Neyse şimdi o canım çok gitti. Kazandık şimdi arkadaşlar. Bayağı bir para gelecek sanırım. Yok. bin yüzü geçmedi. Yine de verdi biraz. Neyse şimdi bu son turumuz olacak arkadaşlar. Ne oynasak? Duello yapamıyoruz. dört saat sonra oynayabiliyoruz arkadaşlar. Buradan bir şey yok. Turnuva yapalım. Bu ne? Tuğla? Ay yok. Iron, demir. Son maçımız iki dakika falan sürer herhalde. Bu canı fazla biraz. Kaskı da var ya, o yüzden. Bizim de var ama gözükmüyor. Kaskı var ya arkadaşlar, o yüzden kafasından vurduğumuzda canı çok gitmeyecek. Ama bize bayağı bir vurdu. Bu kadar güçlü olduğunu sanmıyordum ben. Bir kere oynamıştım ben bununla. Ama bayağı bir vurdu şu ana kadar. Kazanıyormuşuz bu canla. Ay yürüyor muyum acaba şu an? Ay yürüyormuşum evet. Canı fazlaymış. O da bize vurdu aynısını. Kaybedince o kişi yazı yazıyor. Orada ay, canı çok az. Oo! İki kere kafasına vurdum. Kazandık o canla. İlk maçı biz kazandık. Canımız gitti mi? Canımız gitti mi? Canımız hiç gitmedi ya. beş yüz altmış. Kaç tane? sekiz tane combo yapmışız. beş yüz seksen sekiz para verdi. Neyse. Hoşça kalın. Bu videoda bu kadardı. Yani on beş dakika oldu video. Yaklaşık yani. on dört dakika elli saniye oldu arkadaşlar. Neyse. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.